Arkadaşlar, ben iki adamdan Barış Ünce. Evet, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Çok hızlı konuştum. Hunger Games bölüm 1. Kanalda bir tane Minecraft videosu var şu anda. O da Hunger Games gene çekmeye çalışırken bir fail yaşamıştım. Daha doğrusu iki fail. İki tane koydum. Biraz Camtasia'da güçlü olmadığım için, yani çok karışık olduğu için, yani benim kafama göre ayarlayamadım onu. İkisini işte sesi karıştı falan. Her neyse, konumuz bu değil. Ve Hunger Games, kitli Hunger Games oynuyoruz. Kılıç kitini seçtim. Suartek Fanver, Suartex Fanver texture pack'in adını pek bilmiyorum. O texture pack'i kullanacağım. Kullanıyorum şu anda. Of, kılıç güzel. Şimdilik kaçalım. Şimdi şöyle şunu ikiye alalım. Lan. Güzel. Şimdi asıl konuya geçmeden önce biraz şöyle bir dolanalım. 2-3 chest bulalım. Zırh bulalım. Daha iyi bir kılıç bulalım. Ki bunların hiçbiri gerçekleştirmiş. Alamadım adam. Güzel aldım. Bayağı klavyemin sesi geldi büyük ihtimalle. Adam noob olmasına rağmen heyecan yaptım. Bilmiyorum. Bana zaten vuramayacaktı. Şu boş yere geliyor. Alacağımı bilse de geliyor. Gerizekalı. Şuradan iyi bir zırh çıksın. Ümit ediyorum. Güzel aldım ikisini de. Güzeldi. Lan. Her şey birbirine girdi ha. Şöyle yapalım. Şuraya basmada bassam mı? Şunlar niye açılmıyor? Neyse. Bence açılması lazım. Konuya geçsek mi? Girsem mi daha doğrusu? Girişmek. Batuhan'ın bilgisayarı yok. Elinde değil şu anda. Onun için videoları ben çekeceğim.
Şu anda hani Batuhan vloglara katılıyor ama dur. Batuhan vloglara katılıyor ama şey yapamıyor. Oyun videosu çekemiyor. Hani bir iki tane oyun videosu çekti. İşte Flippy iki adamın öyle bir video falan var. Onlar önemli değil. Şimdi ben de eskiden işte ekran kartım, daha doğrusu bilgisayarım olmadığı için Growtopia falan çekiyordum. Hani şu anda kanaldaki aboneler sırf Growtopia için gelmiş durumda. Ben Growtopia'yı işte çekmek için değil de ekran, yani bilgisayarım olmadığı için çekiyordum. Ondan dolayı şu anda Growtopia videosu gelmiyor. Gelmeyecek de. Sanmıyorum hani. Belki Batuhan çeker ama ben çekmeyeceğim. İşte daha büyük Minecraft gibi, Metro Last Light gibi oyunlar gelecek benden. Batuhan'da da ailevi meselelerden dolayı hani video çekemiyor. Hani nasıl diyeyim? Öyle deyince de olmuyor ki. İzni yok bilgisayara. Onun için, yoksa bol bol video çekmek ister o da, biliyorum, eminim ki. 3 ay falan kanalda ara verilmişti. Hiç video gelmiyor, vlog bile. Ya bir iki tane vlog geliyordu da başka gelmiyordu işte. Onlar nedendi? İşte bilgisayarım olmadığından dolayı. Bilgisayarım geldi. Şu anda çok iyi videolarla karşınıza çıkıyorum. Beni şu anda iki adam olarak tanıyorsun. Sadece beni ama. Batuhan sadece vloglara katılıyor. Yemeğimiz olsaydı iyi olurdu ve şurada adam var. Ondan dolayı ve sadece iki adam benim. Öyle bir şey. Arkadan biri ok attı. Şunu alacağım. Abi bir yerinde dur ya. Evet, okum gitti. Arkadan gelen yok. Boşa kaçma. Benim yemeğe ihtiyacım var. Sende yemek vardır belki. Evet, biraz laglı. Şuralara girsem mi? Şunu aldıktan sonra gireceğim. Lan! Kaçma! Evet, aldım. Yemek de varmış, güzel. Yiyelim. İkisi de aynı. Şunu at. Şöyle. Güzel. Şöyle. Şimdi şeye gidelim. Şu çadırlara.
Yo, değiştirmeyelim ya. Şöyle atalım. Şöyle yapayım ben. Hah. Hastayım bu arada biraz. Soğuk algınlığı gibi bir şey. Aslında soğuk algınlığı. Hasta olmayın. Sağlığınız iyi olsun inşallah. Diyecek pek bir şey yok. Bu yüzden işte Batuhan video çekemiyor. Kanalda benim videolarım yoğunlukla var. Çoğunlukla, yoğunlukla benim videolarım. Bu ne la? Bunlar ne? Ne işi var bunların burada? Neyse. Yemek, 2 tane elmamız var, iyi, güzel. Şuraya girdim mi? Girmişim. Şarkıların linkini, daha doğrusu ismini verebilirim. Yorumlara yazın işte şu dakikadaki müzik veya tüm müzikler, hepsini verebilirim. Ve umarım copyright yemem. Biraz kısık müziğin sesi ama hani umarım yemem. Şöyle gidelim. Şuradan. Bura bayağı alevli. Allah yandım. Yandım anam. Su yok mu su? Lav falan var orada da. Burada büyük ihtimalle chest vardır. Yokmuş. Neyse. Çok değişik yerlere, maceralara atıldım. Şimdi gelirken iyiydi de giderken Allah düşüyordum. Allah gene yakalandım. Şeye, ateşe, aleve. Alevlendim. Alev adam. Woo. Alevli barış. Şuradan bir kurtulalım. Kurtulalım. Güzel. Ah, şu kırmızıya gittik mi? Evet.
Hadi ya, sıkıldım, adam keselim biraz. Ya da biraz zırh, kılıç, doğru düzgün bir şey. Sürekli aynı yerde dönüp dolaşıp duruyoruz. Buraya girmiş miydik? Aynen. Aynen aynen. Major Mayhem. Kılıç attık. Evet, 3 kişi kalmışız. Büyük ihtimalle onlar çok gelişmiştir. Ben bir gelişemedim. Hani kazanmam imkansız şu anda zaten. Deathmatch'e kaldık. Evet, Golden Apple falan yediler, ne güzel. Benim hiç onlardan yok işte. Ne güzel zırhlar da var. Benim hiç onlardan yok. Gelme. Team team. Team olduk. Tekrar ben şey yazayım mı? Of ya. Team dedi şerefsiz. Neyse. Kazandı mı? Neyse, bu videoyu koyarım. Görüşmek üzere başka bir Minecraft videosunda. Bay bay.